Avrupa'da hafta yine üçte üç ile geçtik. Ülke puanındaki güçlü yürüyüşümüz devam etti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Bodo'yu, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde Stuttgart'ı, Samsunspor ise Konferans Ligi'nde Dinamo Kiev'i mağlup etmeyi başardı. Gelen üç galibiyette dört yüzer puandan toplam bin iki yüz ülke puanı hanemize eklendi. Takımlarımızın genel kazandığı puanlara baktığımızda Galatasaray altı bini bonus on bin puan katkı yaptı. Fenerbahçe'nin katkısı da beş bin beş yüze yükseldi. Samsunspor'un katkısı ise dört bin beş yüz puana çıktı. Avrupa'ya veda eden takımlarımızdan Başakşehir üç bin beş yüz, Beşiktaş ise iki bin beş yüz ülke puanı katkısı ile sezonu tamamlamıştı. beş takımımızın elde ettiği yirmi altı bin puan beşe bölündüğünde ülke puanımız yıllık beş bin iki yüz oldu. Genel sıralamada kırk altı bin puan ile dokuzuncu sıradaki yerimizde yola devam ediyoruz. Bir üst sıramızda sekizinci basamakta yer alan Belçika'da ise bu hafta Kulüp Brugge Bayern Münih'e, Şampiyonlar Ligi'ndeki diğer ekipleri Saint Gilloise ise Inter'e kaybetti. Bu iki takım puan katkısı yapamadığı haftayı geride bıraktı. Avrupa Ligi'ndeki Genk ise Betis ile berabere kalarak Belçika'ya iki yüz puan katkı yaptı. Yıllık puanları beş bin beş yüze yükseldi, genel puanları ise elli altı bin üç yüz elliye çıktı. onuncu sırada yer alan Çekya'da ise Slavia Prag Şampiyonlar Ligi'nde Atalanta ile berabere kaldı. Pilsen Avrupa Ligi'nde Roma deplasmanında galibiyete ulaştı. Sparta Prag Konferans Ligi'nde Rijeka'ya mağlup olurken yine Konferans Ligi'nde Sigma Olomouc Rakov ile berabere kaldı. Bu hafta bir galibiyet iki beraberlik ile toplam sekiz yüz puan kazandılar. Genel puanları ise kırk iki bin üç yüze çıktı. Bu hafta aramızda çok fazla fark olan üstümüzdeki Belçika ile bin puan daha farkı erittik ama hala yolumuz uzun. Alt sıramızdaki Çekya ile olan farkımızı ise dört yüz puan daha arttırdığımız bir haftayı geride bıraktık.